Kıyıkıcıyı hiç ben duymadım. Kolay mı?
Kolay.
Hemen öğrenir miyim?
Orası sana bağlı.
Dövüş salonu caddede demiştin. Buraya niye geldik? Kandırdın beni. Bu katilin ajanısın.
Gel bakalım Samet Efendi, seninle işimiz var.
Geberteceğim seni. Sen niye ölmüyorsun be? Rahat bırak bizi adi herif. Aa!
Keskin sirke küpüne zarar demişler Samet. Bir dur hele ya. Bu ne şiddet, ne celal. Sen de ablan gibisin ha. Hırçınlık sizin kanınızda var, kanınızda. Ananıza çekmişsiniz.
Bir de annemin adını ağzına alırsan gebertirim seni!
He he, gebertirsin. Bağla şunun elini ağzını da kafamı şişirmesin.
Aa, abla! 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 Abla!
Ne homurdanıp duruyorsun lan, küfür mü ediyorsun? Et et, rahatlarsın. Bak onlara ne istediğimi demedim ama sana diyorum ortak. Her şeyi istiyorum onlardan. Benden aldıkları her şeyi geri alacağım onlardan. Gör bak, seyret.
Samet!
Yavuz! Cemo, biz eve gidiyoruz, siz etrafa bakın.
Benimle gelin.
Yavuz!
Samet! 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 Yavuz! Yavuz aç şu kapıyı, kardeşimi ver bana!
Azize çekil. Çekil.
Adem ileri. Seyit sağ ol. Adem.
Burada kimse yok. Kahretsin.
Devam.
Samet! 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 Samet!
Evde kimse yok.
Allah'ım çıldıracağım. Nerede bunlar ya?
Ya tamam müdür illaki bir yere saklamıştır şerefsiz çocuğu.
Şu dışarıdaki depoya bakın.
Azize bir dur, bir dur ya, bir dur.
Samet.
Samet. Yok mu?
Beyim ev boş. Her yere baktık, kimse yok.
Yavuz'un şirketine gidin, limanı arayın. Bakılmadık delik bırakmayın ha.
Baş üstüne beyim.
Koruyamadım kardeşimi, koruyamadım. Ya ne yapacak Samet'e? Ne yapacak? Ne istiyor? Niye söylemiyor? Niye söylemiyor?
Ya bak duydunuz. Acı çekmenizi istiyor. Ona istediğini vermeyin.
Eğer Samet'in kılına dokunursan...
Dokunamayacak. İzin vermeyeceğiz oğlum. İstediğini almak için kullanacak. Ama korkmayın. O almadan bulacağız kardeşimizi.
Koruyamadım. Koruyamadım kardeşimi. Koruyamadım. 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 Koruyamadım.
Ulan dur, Allah'ımın kitabıma gebertirim seni. Ulan sus! Ulan sus!
Abla, ne oldu?
Azem?
Bir, bir ses duydum sanki.
Azem gel hadi gidelim. Böyle bakalım burada kimse yok. Gel. Kalk hadi. Gel kimse yok burada.
Ama sanki burada Samet hissediyorum.
Abla her yere baktık. Vakit kaybediyoruz. Gidelim.
Azem gel gidelim. İnan bana bulacağız Samet'i. Tamam? Tamam. Gel.
Lan bak, lan dur yoksa dilime imanıma elimden bir kaza çıkacak. Aferin, çırpınmanın hiçbir faydası yok. Lan bak rahat durmazsan seni canlı bulamazlar. Anladın mı?